Bir kapı açılır, bir umut çoğalır düşüncesinden hareketle Evim Yuvan Olsun kampanyasında düzenleme kurulumuz adına, temsilciler adına destekte bulunduk. Sertifika takdimi için Sayın Valim bizimle birlikteler. Öncelikle ben Burdur İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Sayın Mustafa Yıldız'ı davet ediyorum sahneye. Hemen ardından Burdur Veteriner Hekimler Odası Başkanı Sayın Kazım Üstüner'i sahneye davet ediyorum. Lütfen buyurun. Sayın Başkanımız aramızdan ayrıldılar öyle sanıyorum. Buyurun lütfen. Hemen ardından Burdur Ziraat Odası Başkanımız Sayın Kemal Kubilay'ı sahneye davet ediyorum. KOSGEB Burdur İl Müdürümüz Sayın Davut Tolga Uğur'u da sahneye davet ediyorum kendilerine sertifikalarını takdim etmek için. T K D K Burdur İl Koordinatörü Sayın Mesut Yıldıran'ı da sahneye davet ediyoruz. Burdur İl Tarım ve Orman İl Müdürümüz Sayın Mehmet Tuğrul'u da sahneye davet ediyoruz. Lütfen buyurun. Takdimimiz gerçekleşirken Burdur Ticaret Borsası Başkanımız Sayın Ömer Faruk Gündüzalp'i de sahneye davet ediyoruz. Burdur Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Yusuf Keyik'i de sahneye davet ediyoruz. Lütfen buyurun. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektör Vekilimiz Profesör Doktor Sayın Durmuş Acar'ı da sahneye davet ediyoruz. Burdur Belediye Başkanı Sayın Ali Er- Orkun Ercengiz'i de sahneye davet ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili Sayın Mehmet Göker'i de sahneye bekliyoruz. Lütfen buyurun.
Burdur AK Parti Milletvekilimiz Sayın Bayram Özçelik'i de sahneye davet ediyoruz. Ve son olarak Sayın Valimize de sertifikalarını takdim etmek üzere G L Platform Fuarcılık Genel Müdürü Sayın Gülceylan'ı da sahneye davet ediyoruz. Hostes arkadaşlarımız kırmızı kurdelemizi artık sahneye getirebilirler. Sayın Valim, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi değerli Hazirun'la birlikte Burdur sekizinci Tarım, Hayvancılık, Tarım Teknolojileri ve Yem Fuarı yirmi yedi otuz Nisan tarihleri arasında açılışı kıymetli protokolümüzün, değerli halkımızın, ziyaretçilerimizin katılımlarıyla gerçekleşiyor. Tören kurdelemizi hep birlikte kesiyoruz. Fuarımız Burdur'a, bölgemize, ülkemize, tarımımıza, hayvancılığımıza hayırlı uğurlu olsun.